Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi.
Arkamdan konuşanlar arkamda kaldıkları için konuşurlar. Ben önüme bakıyorum yanımdakilerle. İt avladı diye aslan ölmez.
Her yaptığım it gibi, havlayın arkadan it gibi. Bana bit dedin ama pilim bitmedi, tırnakta tırmandım beni.
Ben de diyorum güneş niye bu kadar parlak? Ben uyanmışım ya la.
Dağlara boyun eğmedim lan ben. Size mi boyun eğeceğim? Siz benim yürüdüğüm yollarda ufak engeller, küçük tepeciklersiniz.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Güvensiz kalplerimizi karaktersiz insanlara borçluyuz. Biz de hata yaptık. Kaldırım taşı olmayacak insanları başımıza tac yaptık.
Adını dağlara yazdım yarim. Sonra Toki geldi ev yaptı.
A.
Apo kalk, mevzu var.
Bir saniye bekle.
Ha anne, geliyorum birazdan.
Konum at lan konum.
Lan o benim annem. Kalbim yaralı, gönlüm. Gel lan buraya.
Hayırdır?
elli kuruş ver lan.
Bak benim dayım mafya, eniştem polis ha.
O zaman eniştene söyle dayını yakalasın. Aşkım.
Efendim aşkım.
Dünyada iki tane gül olsun. Biri kırmızı olsun, biri beyaz olsun. Sen beni unutursan kırmızı güller solsun. Ben seni unutursam beyaz güller kefenim olsun.
Kazamız mübarek olsun.
A.
Apo annem arıyor.
Annen arıyor, aç.
Anneme dedim pazardayım.
Tamam aç, bana bırak.
Alo anne.
Buyurun ablalar, üç tane bir milyon, üç tane bir milyon.
Pazardayım.
Gel gel gel, buyurun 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 buyurun, la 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 la.
Anne kapat.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden.
Evet içerik yok ya.
Ne yok?
İçerik içerik.
Sıkıntı yok ya, bize bir ayran içerik.
Hı? Bu saatten sonra buranın kralı benim. Oo kral. Bu saatten sonra buranın soytarısı benim. Soralım, hastanın durumu nasıl?
Maalesef artık göremeyecek.
Hiçbir şekilde mi göremeyecek?
Yok, böyle yaparsa görebilecek. Ben ne bileyim. Adını dağlara yazdım aşkım.
Biraz yakına yaz, uzağı göremiyorum bebek amı.
Oğlum hele gelin buraya. elli kuruş verin lan.
Benim eniştem polis ha. Benim amcam da mafya.
O zaman eniştene söyle amcasını yağmalasın.
Hanımefendi, Antalya kemeri nasıl buldunuz?
Çok güzel ama bu anne.
Ya evet ya, güneş gitti ya.
E ara gelsin.
Dur arayayım, nasıl gelecekse.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.